Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün CSGO yoldaş serimizde yeni gelen Pitstop haritasındayız. Bu dördüncü denemem. Haritayla dördüncü oynayışım. Nedeni bir dakika, ses kasacağım. Ulan nasıl alamadım ben bunu ya? Allah Allah, neyse.
Nice, good job.
Thanks dude. Adam da Almanya'da oturuyormuş. Ping'e bakın, 27. Her neyse, konuşmama başlayayım ben arkadaşlar. Video birazcık geç başlattım yanlışlıkla. İlk denememde tam böyle son rounda gelmişiz, kazanacağız. Adam çıktı oyundan, bir de mola istediler. Hile açıp geri geldi. Ondan sonra ben sinirlendim. Benim adam sürekli AFK kalıp duruyordu. Ben sinirlendim, çıktım maçtan. Daha doğrusu maçtan çıkmadım yani, videoyu durdurdum. Üçüncüsünde de berabere kaldığımız için sinirlendim. Yani alabileceğimiz maçta berabere kaldığımız için sinirlendim. O videoyu da şey yapmadım. Şimdi ise dördüncü denememde güzel ilerliyoruz. Bakalım ne olacak. İlk denememde de güzel ilerliyoruz. Hadi aldık maçı derken adam hile açtı ve kaybettik. Şimdi hafiften map'i zaten ben gezerken görmüşsünüzdür. Şuradan gidersek upper, yani ben <laughs> upper diye isimlendiriyorum ve karşı taraftan da bir kere arkadaşım upper demişti. Şuradan da mermi geçiyor bu arada. İsmi upper kaldı buranın. Burası da upper denilen yere çıkıyor. Observation mı ne yazıyordu orada, tam okuyamadım. Buraya çıkıyor. Buradan da şu aşağı tarafı direkt görebiliyorsunuz. CT olunca da ilk kez T olarak başladım bu map'te. Hop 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 mermi geliyor lan. Ha, bomba almamışım ya. Adam muhtemelen bana bakıyor. Haydi Finn. Oo, good job, good job Finn. Adam hala tarıyor. Ha, bir de şurada Rolex var. <laughs> Çakma Rolex. Diğer markaları bilmiyorum.
16 HP only.
Aldık. Good job, thanks.
Nice, good job.
Diğer markaları bilmiyorum. Bir tek o da Rolex'i biliyorum. O da Rolex diye yazmışlar. CT tarafından map bu kadar. Yani bir oradan yukarı gidiyorsun. Bir de buradan direkt bomba kurulum alanına çıkan yer var. Bir de buradan arka tarafa adamla birlikte çıkmak istemiyorum. Ölürsek ikimiz ölürüz. Onun gitmediği bir zaman giderim. Şurada da bir saklanma yeri var, görmüşsünüzdür. Oradan da mermi geçiyor. Oh shit motherfucker. Oh shit, sorry dude.
It's okay.
13 vurmuşuz ona da. Oradan da gider.
We are leading.
What? Anlamadım lan, ne dedi adam. Oradan da işte direkt o CT'lerin spawn olduğu yere çıkıyorsunuz. CT'lerin de bu upper'a çıkabilmesi için yol var. Orası var. Zaten yani çoğu kişi CS oynuyor. CS oynamayan mı var artık? Ben gene de öylesine tanıtıyorum map'i size. Yani bakın, görmüş olun şöyle. Şuradan da çıkabilen olur derken adam çıktı oradan da. Keşke adam oradan gidip benim arkamı kollasaydı ya, iyi olurdu. Çünkü burada bazen böyle <laughs> siperlenirken adam arkamdan gelmişti. Komik şekilde ölmüştük. Ulan orada simsiyah kamufle olmuş. <laughs> Round sadece 32 saniye sürmüş. Oha, cidden mi?
Oy. Şuraya tarayak tekrar. Da pek de adamlara gideceğini sanmıyorum. Çok boktan bir sprey oldu. Adam da hemen dibindeymiş. Hadi inşallah alırsın onu. Aldı. Çok iyi. Good job. Ah siktir ya. Half. No problem.
I didn't see him.
No problem. Ulan silah alacak para kalmadı arkadaş. Ne alsak? Ne alsak? Ne alsak? Deagle almak mantıklı değil ya. UMP alak. Alabiliyorken alalım. Bir de bomba alırsak iyi olur. Şu yukarıdan gideceğim. Oradan tekrardan anasını çıksana. Heh. Şuradan. Buradan gelen mi var lan? Ha tamam, benim ayak sesimmiş. Yalnız adama yerimizi belli ettik ama neyse. Ah siktir shit. Acaba buradan gelir mi? Aha silah şurada.
At the right.
Yeah ice. Duydum ne demekti lan? Cidden şu an o da acayip sıcak var ya. Kafam kulaklığın içinde terliyor zaten. Kafam kulaklığın içinde terliyor arkadaş. Böyle iş. Ha o da oradan geliyor, duydum. Geri dönmüş olabilir. Şuradan bakarsak aşağıya bir. Sorry. Sorry, sorry, sorry.
Nice try.
İşler tekrar boka sarmaya başladı anasını. Aa, son rounda gelmişiz. Ne ara geldik lan? İşler tekrardan boka sarmaya başladı ulan. Bunu bekledim. Galil'in mermisi geçiyor mu bilmiyorum. Ama her mermi geçiyor herhalde ya. Dikkatli olmak lazım. Şurada bazen AWP ile falan pısıyorlar. Pit. Pit behind. Tire behind. Nice.
Direct it's a bomb.
Lan nasıl mermim değmedi mi ona? Abi ne oluyor? Oh finally.
Nice, good job.
Yalnız az önce konuşurken yanlışlıkla V'ye basıyorduk. Adamın da <laughs> kafasını şişirdik. Neyse, kulağım pişti anasını şeyin içinde ya. Şu son olsun artık, gitmek istiyorum yeter. Kurgulayıp yükleyip uyuyacağım. Saat 1 oldu 1. Ben başladığımda 12 idi saat. Şu Roblox'un oraya doğru gideceğim. Hem upper'ı hem aşağı tarafı daha rahat görebilirim.
One upper is die. O da upper'da. Good job, good job. Şu fama salak ya, pısarak oynadığım için şey çok iyi olmuyor. Hafif makineler. Şu arkadan bak, bir de CT tarafına şuradan gideyim, size buraya göstereyim de adam geliyor buraya da, buradan gitmeyek neyse. Ya oradan da işte o gördüğünüz yere gidiyoruz. Çok bir şey yok yani, zaten oynarsınız siz de. Vakit kaybetti birazcık buraya gelmekte ama neyse. Bizi görmedi lan. Hadi inşallah alırsın. Aa, shit. Bakalım nereden gelecek.
Minus 51.
Thanks. You see? Shit. Bence şuradan falan gelecek. Lan nasıl da bildim.
Nice.
Kahin miyim lan ben? Thanks. Sanırsam aynen bir önceki round. <laughs> Artık alak gidek ya. Ters su içinde kaldım arkadaş. Kafam kulaklarım yanıyor şu an. Ben şuraya hızlıca mevkilenelim. Gerçi bomba alacak para yokmuş. Şuradan. Lan niye çıkamıyorum ha? Hadi al onu. Hadi al onu gülüm. Al onu. Al onu canım ciğerim. Sen Almancısın hadi. Her gün 500 kilo et yiyorsun sen. Helal sana. Ulan aha. Good, good, good. Son rounda çıkıyoruz bakalım. Allah utandırmasın. Bu sefer ben de şuradan gideyim de bir de oraya görün. Son round zaten aldık maçı. Ben 10 kill almışım. O en yüksek kill alan benim lan takımda. Karşı takım içinde ben işte kendi takım içinde en yüksek kill alan benim. Hop, flash yedik. İşte buradan direkt onların spawn olup geçtikleri yeri görebiliyoruz. Bomba düştü. Sanırım o da orada. Sessiz olak da şimdi. Ya o 4 videoda ne, 3 videoda pardon, bu 4. O 3 videoda neler neler yaşadım var ya. Bilseniz. Haha, funny. Not AFK. Nerede lan acaba bu? Ya riske girmek istemiyorum. Hı hı. Oh siktir.
Nice, good job.
Thanks, thanks.
Thanks for the game.
Evet arkadaşlar, yeni map'ten de bugünlük bu kadardı. <laughs> Birazcık zor oldu. O sondaki refleksim cidden rastgele oldu. Bilerek olmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz videoma like atmayı ve gelecek videolarımda haberdar olmak için ise bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.